Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenim Erva ile birlikte Coded Clothing Mall ve üç oynuyoruz. Yani biz bir seri yapmıştık. Dördüncü bölümünü yapacağız. Hani bir tema belirliyorduk ve o temada kombin yapıyorduk. Siz de puanlıyordunuz. O temanın dördüncüsünü çekiyoruz. Bu seferki temamız yaz teması arkadaşlar. Ve e, ilk temamız e, okula gitmek için değil mi Erva?
Hı hı.
Diğeri ise e, gelin yapıyorduk. Üçüncüsünde de Cadılar Bayramı, dördüncüsünde yaz tatili teması yapacağız. Hani yaz geldi ya, ondan dolayı. Böyle nasıl anlatayım, böyle sahile gidiyormuş gibi bir kombin. Böyle short tişört değil de öyle bir kombin yapacağız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar maalesef şu an yanımda sadece Erva var. Ee, onun dışında başka biri yok. Çünkü ım, Nisa ve Betül kuzenim yanımda değil. Diğer kuzenlerim, ya kuzenim diyorum, kardeşim ise tableti bozuldu. Onlara buradan kocaman öpücükler gönderiyorum. O zaman tüm kıyafetleri sildikten sonra başlıyoruz. İlk başta saç alacağım.
Ben de öpücükler diliyorum Betül Nisa ablama.
Evet. Evet, o zaman Erva sen de başla. Tamam. Şimdi buradan bir tane saç alacağım. Ee, hangisini alayım? Böyle normalde yazın salık saç güzel duruyor bende ama kışın çünkü saçlarım soğuktan mı ne bilmiyorum ama saçlarım kabarıyor, hiç güzel olmuyor. Yazın sanırım çok duş aldığımdan dolayı oluyor. Ama salık saçla çok boynumu yakıyor. O yüzden toplu saç daha güzel. Ama şimdi burada zaten gerçek hayat olmadığı için salık saç alacağım. Sizlere söylemek istediğim bir şey var. Ben arkadaşlar uzun süredir aktif olamıyorum. Çünkü video çekecek zamanım mı olmuyor diyeyim, isteğim mi olmuyor diyeyim, nasıl diyeyim bilmiyorum ama video çekemiyorum sizlere maalesef. Yani bunun için çok özür dilerim. Ben de bu yaz sonuna kadar olabildiğince aktif olacağım. Yaz sonundan sonra uzun bir ara vermem lazım. Bu arada yanımızda küçük bir e, Bilge de var. Bunu siz ilk defa görüyorsunuz bu minnoşu. Ama daha önce videolarda arkada ağlama sesini duymuş olabilirsiniz. Merhaba Bilge. Hoş geldin.
Arkadaşlar şey diyeceğim. Emine ablam hep e, yedi gün bizde kaldığı için Nisa ablamla Betül'lerle görüşemiyor. Sadece telefonlarla görüşebiliyor.
Evet. Arkadaşlar e, bu arada size söylemem lazım. Ben bu videoyu çekerken yanlışlıkla kameranın sesini kapatmıştım ve tüm konuştuğumuz hiçbir şey duyulmamış. Bu yüzden biz bu videoyu arkadan seslendiriyoruz. Yani orada söylediğim şeyleri maalesef söyleyemiyorum. Neyse. Şimdi saçımı aldım. Olmazsa olmaz gözümüzde taktık. Ki Bilge telefona dalmaya çalışıyor. Neyse, size Erva ile kısa bir süreliğine baş başa bırakıyorum. Tamam, biz gidiyoruz. Birazdan döneceğim.
Arkadaşlar, Ecrin ablam ve benim doğum günümü unutmayın. İnşallah unutmazsınız. Beni inşallah e, inşallah Erva dersiniz. Çünkü ben daha küçüğüm. Ben de yedi yaşına giriyorum. Arkadaşlar, unutmayın bu arada. Arkadaşlar sakın unutmayın. Yoksa üzülürüm Elina ablamın doğum günüyle benim doğum günüme. Çünkü ben de iki bin on yedide doğduğum için öyle oldu. İnşallah şey yaparsınız. İnşallah Erva yazarsınız. Allah, ne olur yapın, bakın çok üzülüyorum. İnşallah yaparsınız. Yapmazsanız üzülürüm, kalbim kırılır. Arkadaşlar şimdi Elina ablamı bekliyoruz. Elina ablam bakalım şimdi geliyor mu? Hemen şimdi bakıyoruz Elina ablamın kanalına. Bugün şimdi biz çektik. Biz şimdi Elina ablam yeni. Şimdi Elina ablam şey yapacak. Gelecek.
Hmm. Hanımefendi isteğiniz var mıydı?
Ben geldim arkadaşlar. Bilge'yi de Sencer'in yanına kışkışlayıp geldim. Bu arada e, ben olmadığım için özür dilerim. Heh, aradığım şey tam olarak bu arada arkadaşlar. Hasır şapka. Neyse, size bunları izlerken ben de size bir şey anlatacağım. Ee, arkadaşlar yani şimdi ben e, hani YouTube böyle et işareti koyup orijinal ismimizi yazıyoruz ya, o şekilde. E, mesela tek bir kişi kullanabiliyor ismi. Ha, o isimler YouTube'a güncelleme gelip geldiği zaman ben o sırada video yollamıyordum, yine video yollamadım bir süreydi. Ama e, o yüzden benim ismim farklı bir isim olarak görünüyordu. Evet, Erva da bu arada. Her neyse, onlar geldiği sırada e, ben yoktum ve bu yüzden benim ismim user bilmem ne bilmem neydi yani. Ben de bu yüzden e, Roblox Prensesi'nin ismini tabii ki başkaları aldı. Böyle prenses çoğunlukla küçük çocuklar için olduğu için küçük çocuklar almıştır diye düşünüyorum. Her neyse, ama bu Roblox Prensesi ismini orijinal ilk kullanan kişi benim. Çünkü bunu ben ilk aldığım sırada, hala var mı bilmiyorum ama hani arama filtreleri vardı, kanalları gösteriyordu. Roblox Prensesi diye yazıp kanallar filtresine tıklayınca hiç kimse çıkmıyordu. Ben uzun bir süre buna baktım ve ilk kullanan kişi de bendim. Hatta Roblox Prensesi yazınca kendi kanalımı bulmakta ilk başta çok zorlanıyordum. İlk böyle farklı kanalların prensesle ilgili videoları çıkıyordu karşıma.
Bu şekilde yani. O, tamam bunu değiştirmenizi istemiyorum ama lütfen Roblox Prensesi ismini kendiniz bulmuş gibi göstermeyin. Değiştirmeseniz de olur ama kendiniz bulmuş gibi bu ismi ilk kullanan sizmişsiniz gibi göstermeyin. Ee, bunu söylemek istemiştim. Neyse. Bu arada orada dediğimi hatırlıyorum. Eğer o flamingo şeyini taksa mıydım diyenler yoruma yazsın diyecektim. Her neyse, bu arada video birazcık kötü oldu. Çok özür dilerim. Ee, bu arada videonun sonuna bizim bu yaptığımız kombinlerle çekindiğimiz fotoğraflar var. Size bu fotoğrafları koyacağım videonun sonuna. Evet, şimdi çok güzel. Az önce kardeşim oyundan çıkardı beni ve tüm kombinim gitti. O yüzden kombinimi baştan yapmak zorunda kaldım. Tamam, şimdi kıyafet tabii çok en zor olanı. Bunu bulmam bayağı zor oluyor. Böyle ama böyle şort tişört gibi değil de mayo gibi olsun istiyorum. Evet.
Emine abla, bu olur mu böyle?
Nasıl yani?
Yani kıyafetim olarak.
Kıyafetin olarak ne olur mu?
Yani üstümdeki kelebek olan olur mu?
Ha, o olmaz bebeğim. O tişört olarak oluyor. Mayo gibi yap birazcık.
Tamam. Elimden geleni yapmak mı zorundayım?
Evet, elinden geleni yap sen yine. Tam mayo bulamazsam da sen yine sahile gidiyormuş. Sanki yüzmeye gidiyormuş gibi kombin yap. Yüzmesen de böyle sahile gidiyormuş gibi bir kombin yap. Bu arada gireceğim mağaza bu değildi arkadaşlar. Öyle yanlışlıkla girdim buraya. Şu kırmızılı şeyin çok benzerinden bende de var. Onu söylüyorum burada. Neyse, şimdi gidip o sarılı mağazayı alacağım. Erva da oradan aldı, çaktırmayın, ondan çaldım. <laughs> Hihi. Evet, gidiyoruz. Fotoğraf. Aha, buldum.
Arkadaşlar işte benden kopya çekti.
Evet, burada beyazını alıp Erva'dan kopya çektim. Şimdi Erva sen de bitir kombinini. Sonra ee, baş geçerim puanlamaya.
Tamam.
Dıdın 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 dıdın.
Arkadaşlar biz aslında bu Arkadaşlar biz aslında yılbaşı yapacaktık.
Burada da yılbaşı mağazası var.
Ama bugün yaz olduğu için yaz yapmak istedik.
Evet, çünkü yaz mevsimindeyiz ve biz de yaz yapalım dedik.
Evet. Soğuk olur senin ablamlara gidip ben Roblox senin ablama şey atarım. Mesaj atarım Emine abla video çekelim diye.
Ama burada bir böcek var. Burada bir böcek var arkadaşlar. Bu ne? Aa!
Arkadaşlar sonra da biz çekebiliriz.
Evet. Evet Erva'cığım, bitirdin mi kombinini?
Bitirmek üzereyim.
Tamam. Benimki bitti. Aa, burada korkunç bir mağaza var. Hatırladınız mı arkadaşlar?
Hatırladım ben. Ben vardım o zaman.
Hiç korkunç değil yalnız.
Ben, ben işte oradan almıştım kıyafeti.
Gece yaptım. Etrafı gece yaptım.
Bence güzel oldu. Tenim de esmerem. Güzel oldu, güzel. Tamam. Şimdi bekliyorum, Erva'yı bekliyorum. Erva abi gelemedin canım benim sende.
Ben e, son bir dokunuşumu yapıyorum zaten.
Tamam. Aha bakın fotoğrafı burada çekineceğiz bu arada.
Saç.
Şöyle. Tam sahil havası. Geliyor. Aa çok güzel oldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben en ben tabletten oynadım.
Arkadaşlar.
En ablam da telefondan oynuyor.
Evet.
Benim tabletimle telefonum var. Bir de bilgisayarım var benim.
Evet.
Tab ay bilgisayarımın şarjı olmadığı için onunla oynayamıyorum. Onda zaten Roblox yok.
Evet. Aha bitti Erva'nınki de arkadaşlar geldi. Erva'nın kombini bu şekilde. Şimdi dansımızı açalım mı? Bence açmayalım dansı. Açalım mı Erva dans?
Açalım.
Açmayalım. Sen aç istiyorsan.
Açalım.
Neyse ben de açayım.
Ama daha aa daha dansım yok.
Erva'nınki bitmiş gitmiş bu arada. Ana benimki de gitmiş. Benimki de gitmiş arkadaşlar. Erva oyundan çık. Erva oyundan attı az önce. Beni atmadı ama. Neyse şunu alacağım ben. Sen hangisini alacaksın?
Ben böyle kol yapan şeyi alacağım.
Bence ikimiz de bunu alalım.
Yok ya, ben onu sevmiyorum.
Tamam. Gel o zaman.
Ben onu yapmaya devam ediyoruz.
Hadi. Evet. Dansımızı açalım.
Evet arkadaşlar, dansımı açıyorum.
Sen de aç Erva.
Açıyorum. Açtım.
Aç. Heh, tamam. Evet arkadaşlar benim kombinimi seçiyorsanız hangimizin kombini daha... Bunlar nereden geldi? Gidin ya. Her neyse. Benim kombinim daha güzelse <laughs> yoruma Ecrin yazın. Eğer
Benimki daha güzelse bana da Erva yazabilirsiniz.
evet puanlamalarınıza göre kazananı belirleyeceğiz. Zaten iki kişiyiz. Çok bir şey yok. Neyse şimdi arkadaşlar fotoğraflara geçelim.